Şayet gideceğin yerde oğlumu görürsen ona de ki baban seni çok seviyor.
Bırak çocuğu İskender!
Sen, sen ne diyorsan Korkmaz.
Abi, oğlum o benim.
Oğlum mu? Sen ne yapıyorsun Korkmaz? Sen ne diyorsun Korkmaz? İndir o silahı.
Metin. Metin o.
İndir o silahı. Sen ömrünce onu aradın. Yirmi sene önüne düşürmeyen Allah şimdi mi düşürdü? Şimdi mi? Burada mı? Senin oğlun oğlun değildir.
Abi. Bırak. Bak. Bak hele. Bak şuna. Metin bu. Al bak. Kolyesine bak bırak. Bak. Kendi ellerimle taktım boynuna bunu ben.
Ya bırak şimdi kolyeyi falan.
Doğum lekesi. Unutur muyum bu doğum lekesini ben? Abi. Metin bu.
Hmm. Ne ben o? Oğlun da olsa kana kandır, Korkmaz. Kana kandır.
Bırak.
Babamsın. Abimsin. Yapma. Gözünü seveyim yapma, gel gidelim konuşalım. Bak. Babam demem. Abim demem. Acımam. Vururum.
Acıyanın! Ah! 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 Kalk. Kalpsiz Korkmaz. Kalpsiz Korkmaz. Ne oldu? Baba mı oldu la? Baba olmuş da oğlunun yarasına bak ya. Şu Allah'ın işine bak. Bulurum lan size. Sizi her yerde bulurum bana İsko derler.
Allah! Polis burada!
Yılanın deliğine girseniz de.
Polis burada, polis!
Kuş olup uçsanız da bulurum sizi.
Gitmemiz lazım.
Ah! Ah!
Gitmemiz lazım, polis burada.
Bırak lan!
Çocuklar siz arkaya dolanın. Üçünüz benlesiniz. Biriniz burada kalsın.
Gel. Hadi. Hadi.
Ben öldürmek istemedim. Adam sıka sıka geliyordu. Ben kendimi korumak için. Öleceğim, canım acıyor.
Çek bakayım, çek. Merak etme. Acıyacak. Ama ölmeyeceksin.
Bilmiyorsun dayı.
Yardım edin. Dur birader dur.
Bastır şunu.
Komiserim, yaralı bir şahıs bulduk.
Gerçekten Korkmaz abi mi vurdu seni?
Korkmaz.
Ya ben anlamadım, beni de o indirdi. Korkmaz abi niye yapsın böyle bir şey?
Çocuk onun vurdu. Bana bak. Korkmaz'ın evi, barkı, teknesi, yatı katı nesi varsa adam göndereceksin. Bir şey gören olursa seslensin. İkisini de ben temizleyeceğim. Ben temizleyeceğim.
Tamam.